Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve hum yenhavna anhu ve yenhavna anhu. Ve in yuhlikuna illa enfusahum ve ma yeş'urun. وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala okuduğumuz iki ayeti kerimenin ilkini dünyaya dair anlattığı bir haberi, ikincisinde de ahirete dair olacak bir durumu bize haber veriyor. Birinci ayet dünya ile ilgili. Ne yaparmış onlar? Kim onlar? Dün okuduğumuz ayetin sonunda Kur'an'a dair görüşlerini bize haber verdiği kimseler. Yani kafirler. Ne derlerdi Kur'an-ı Kerim'e dün okuduğumuz son cümlede? Esatirul evvelin. Geçmişlerin masalı. Yani boş bir kitap. Zamanı geçmiş, hükmü bitmiş, bize değil Araplara indirilmiş ortaçağ zihniyeti, günümüzdeki aydınlanmanın, ilmin, bilmin uzağında olan bir kitap derler. Bu yaklaşımlarını Rabbimiz dün bize haber vermişti. Bugün okuduğumuz ayette de ne buyuruyor Rabbimiz? Onlar ve hum yenhavne anhu ve yenhavne anhu. Onlar kendileri uzak durdukları gibi kitaptan başkalarını da uzaklaştırırlar diyor Rabbimiz. Yani kendileri Müslüman olmaz, kendileri Kur'an'ı sevmez, kendileri İslam'dan hoşlanmaz ama diyor bununla da yetinmezler. Arkasından başkalarının da İslam'dan uzak durmalarını, başkalarının da İslam'dan nefret etmelerini, başkalarının da Müslüman olmamalarını sağlamaya çalışırlar. Ve aziz müminler, biz bunu pek çok alanda görüyoruz. Kamusal alan diye bir şey uydurdular ve Müslümanlara orayı haram ettiler, değil mi? Sokaklar haram oldu Müslümanlara. Resmi daireler haram oldu Müslümanlara. İslam'ı sokmadılar. Ve filmlerle, dizilerle, sosyal medyayla, televizyonla, radyoyla hep İslam'ı aşağılamaya, Müslümanı aşağılamaya çalıştılar. Filmlerde işlenen konuların içerisine yerleştirilmiş İslami isimlerle, Müslüman şahsiyetlerle, yani sakallı bir figür filmde kötü bir rolde karşımıza çıkarıldı. Başörtülü bir figür filmde cahil, cühela, anlayışsız, ilimsiz, beceriksiz, yani sanki mağaradan yeni çıkmış da inmiş şehre rolünü ona oynattılar ki insanlar Müslüman deyince, sakal deyince, başörtüsü deyince, Kur'an deyince, Allah deyince, din deyince, iman deyince akıllarına hep kötü şeyler gelsin ki Müslümanlar yönelmesinler. Hatta ve hatta seçtikleri isimler bile kötü insanlara İslami isimleri vermek suretiyle bu isimlerin dahi tahrif görmesini ve kullanılmamasını sağlamaya çalıştılar. Normal şartlarda olmaması gereken bir hayat modelini insanlara dayattılar. Yani insanın fıtratına aykırı bir hayatı hayat diye insanlara dayattılar. Yetmedi, kendileri uydurmak suretiyle değişik değişik fraksiyonlar ve bunları da işte bir tarafta bakıyorsunuz sakalsız teröristler PKK, sahibi Amerika, öbür tarafta bakıyorsunuz sakallı teröristler, sahibi yine Amerika. Yani doğal zamanın da akışına ters oluşumlarla yine İslam'ı kötülemeye çalıştılar. Müslüman işte böyle canidir. Oysa ki o da terörist. Ama sakalı var. Sakal olunca bütün yapıp ettikleri nereye mal ediliyor? İslam'a. İşte İslam böyle kötüdür, işte Müslümanlar böyle kötüdür algısını bütün dünyaya verdiler. Rabbimiz bunu bize haber veriyor. Kur'an-ı Kerim düşmanlığı, İslam düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı, her zaman bunu işlediler ve insanları diyor içkiye, kumara, bir zamanlar sigaraya, sonra edepsizliğe, ahlaksızlığa, bekarlığa, yani gayri ahlaki bir hayata özendirdiler, yönlendirdiler. Fıtrattan olan, yani insanın tabiatından olan her şeye karşı çıktılar. Ve Rabbimiz وَاِنْ يُهْلِكُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Onlar diyor Allah'a savaş açtılar ama kazanmaları mümkün değil. Ancak ve ancak diyor kendilerini helak ederler. Ancak ve ancak kendilerini mahvederler. Çünkü Allah'a karşı galip olabilecek hiçbir güç yoktur. Bütün dünya birleşti, işte bir avuç Gazze'li Müslümanın tepesine çullandılar değil mi? Bütün dünya Bütün varlıklarıyla, maddi manevi ne kadar güçleri varsa silahsız o bir avuç Müslümanın tepesine üşüştüler. Rabbimiz diyor ki, işte görüyorsunuz ey Müslümanlar, sizi yok etmek, sizi bitirmek, sizi ortadan kaldırmak, Allah'ın adını duymamak için var güçleriyle gayret ediyorlar. Ama diyor bu Allah'ın dinini bitirmeye, bu Müslümanları bitirmeye yetmeyecek. Ancak onlar kendileri helak olup gidecekler. Kendilerini bitirecekler. Şimdi geliyor Yüce Allah ahirete. Bu insanların, yani Allah düşmanı, din düşmanı, İslam düşmanı, Kur'an düşmanı olan insanların kıyametteki hallerini Rabbimiz bize anlatıyor. Ve buyuruyor ki, velev tera, bir görsen sen bunları kıyamette, ahirette bir görsen. Bu şu demektir aynı zamanda aziz müminler. Gör bak ahirette ne olacak. Yani bu bir ihtimal değil, bu bir hakikat. Bu böyle olacak diyor Allahu Teala. Yani bu şudur. Ahirette %1 milyon bu böyle olacak diyor Allahu Teala. Acabası yok. Ya Allahu Teala böyle diyor da hele bu güne varalım bakalım ne olacak. Değil haşa. Bu böyle olacak diyor Allah. Nasıl olacakmış? Şimdi Rabbimiz bize net bilgi veriyor ahirette olacakla ilgili. İz vukifu alen-nâr. Onlar zincirlere bağlanmış bir şekilde ateşin başına getirildiklerinde diyeceklerini Rabbimiz bize haber veriyor. Kim onlar? İnsan düşmanı, İslam düşmanı. Bunlar diyor kıyamet günü durdurulacaklar. Nereye? Ateşin başına. Fekalu ve şöyle diyecekler. Bakın galu değil aziz müminler. Fekalu. Yani şeksiz şüphesiz kuracakları cümle şu olacak. Ya leytena nuraddu ve la nukezzibe bi ayati rabbina ve nekune minel müminin. Keşke döndürülsek de Allah'ın ayetlerine savaş açmasak. Keşke döndürülsek de dine, İslam'a, kitaba, peygambere ve Müslümanlara düşman olmasak. Nerede şimdi bunlar? Ateşin başındalar. Vukifu diyor Allahu Teala. Bu şu demektir aziz müminler, gönül huzuru ile kendi istekleriyle gelmemişler oraya. Getirilmişler. Yani zincirlere vurulmuşlar. Zorla getirilmişler ateşin başına. Zaten normalde de kim ateşin başına kendi isteğiyle gider ki? Hadi gidelim de yanalım kim der ki? Zaten ben biliyordum bunun böyle olacağını. Bile isteye geldim ben bu ortama. Kim der ki?
Bundan sonraki ayette bunu bildikleri halde bu duruma düştüklerini de Rabbimiz bize haber veriyor. Bir önceki ayet dünya ile ilgili. Şimdi okuduğumuz ahiret ahiretle ilgili. Bundan sonraki ayet de yine dünya ile ilgili. Allahu Teala dünyadaki durumlarını anlattı. Din düşmanlarının, İslam düşmanlarının, kitap düşmanlarının, Allah düşmanlarının dünyadaki durumlarını anlattı. Şimdi geldi ahiretteki hallerine. Zincirlere vurulmuşlar, perçemlerinden tutulmuşlar, melekler sürüyerek getirmiş ateşin başına ve bunlar pişmanlık içerisinde başlamışlar kıvranmaya. Keşke bir döndürülsek dünyaya. Müslümanlardan olsak, hayır Müslümanlardan olsak demiyorlar aziz müminler. Müminlerden olsak diyorlar. Yani katıksız Müslüman olsak. Mümin o demek. Yani kalbimizden Allah'a bağlansak. Görüntüde Müslüman görünümü versek değil. Kalpten Allah'ı sevenlerden olsak. Kalpten kitaba bağlı olanlardan olsak. Seve seve kitabı öpüp başımıza koyanlardan olsak. Kitabı doya doya okuyanlardan olsak. Dünyadayken bırakınız okumayı, yüzüne bile bakmamışlar. Bugünlerde aziz müminler bir gariplik daha yaşanıyor ki evlerdeki Kur'an-ı Kerim'i getirip getirip camiye bırakıyorlar. Kim bunlar? Dedesi, ninesi Kur'an okuyanların torunları. Dedesinin Kur'an-ı Kerim'ini, ninesinin Kur'an-ı Kerim'ini artık okuyan kimse yok evde. Evde görüntü kirliliği oluşturmasın. Kitaplıkta göze batmasın. Gereksiz bir kitap bu. Dedem, ninem meşguldü işte bununla. Artık evimizde buna da yer yok düşüncesiyle getirip camiye bize verip gidiyorlar. İşte Allah onları anlatıyor. Zincirlere bağlanmış, ateşin başına durdurulmuş, pişmanlık içerisinde kıvranan insanlar. Kim bunlar? Dünyadayken Allah'la arası açık, dinle arası açık, kitapla arası açık, namazla arası açık, tesettürle arası açık, Kur'an'a karşı olan insanlar. Ki ben bunu birkaç kez söyledim. Yaz kursuna gelenlerin sayısı Türkiye'de %5 ile 10 arası aziz müminler. Bu da kayıtlarda olanlar. Yazın başında biz de kayıt yapıyoruz. Bir sürü öğrenci kayıt yaptırıyor ama 3 günden sonra öğrencinin yarısı zaten gelmemeye başlıyor. İlk baştaki kayıda girenler %5 ile 10 arası. Gelenler tamamlayanlar değil. Nerede peki %95 öğrenci? Nerede aziz müminler? Bana öğrencinin bir tanesinin söylediği cümle: annem beni göndermiyor camiye.
İşte bu. Ve Allah onların ahiretteki hallerini anlatıyor. Bel bedâlehum mâ kânû yukhfûne min qabl ve lev ruddû le'âdû limâ nuhû anhu ve innehum lekâzibûn. İşte Allahu Teala o ateşin başındayken yaşadıkları pişmanlığın aslında diyor, dünyadayken de onlar zaman zaman yaşadılar. Onlar dünyadayken de İslam'ın gerçek olduğunu zaman zaman fark ettiler. Onlar dünyadayken de Müslümanların dürüst insan olduklarını, Müslümanların terörist olmadıklarını gördüler. O düşman oldukları kitabın gerçek olduğunu dünyadayken diyor zaman zaman gördüler. Ama hep bastırmaya, hep gizlemeye çalıştılar. Hep o algının, yani İslam kötüdür, Müslüman kötüdür, Kur'an ortaçağ zihniyeti kanunudur gibi oluşturdukları o kötü algının diyor bozulmaması için hep bu hakikatleri gizlediler. Demek ki Allahü Teala onları dünyadayken de zaman zaman o ateşin başındayken yaşadıkları duyguyu, yani gerçekle yüz yüze gelmelerini yaşatmış. Ama onlar ne yapmışlar? Gizlemişler. Mekkeli müşriklerin gizledikleri gibi. Gizlemeye çalıştıkları gibi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yalancı olmadığını onlar bilmiyor muydu? Biliyorlardı. Ama Mekke'nin dışından gelenlere ne diyorlardı? Müşrikler, itibar etmeyin bunun dediklerine. Ne dediğini bilmezin tekidir bu. Bize de öyle demiyorlar mı şimdi? İtibar etmeyin bunlara, boş verin bunları. Bunlar ne anlar? Gözüyle bize bakan insanlar. Ama demek ki bazen onlar da diyorlarmış ya bunlar doğru yoldalar. Bunlar dürüst insanlar. Bu kitap gerçek kitap. Allah gerçekten var. Ahiret var, cennet var, cehennem var diye bazen içlerinden geçiriyorlarmış ama hep bastırıp gizliyorlarmış bu duygularını. Ve Allahu Teala bakınız onların dünyaya döndürülse ne istiyorlardı biraz önce? فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ. Keşke tekrar bir dünyaya döndürülsek derler diyor Allahu Teala. Peki diyor biz bunları dünyaya döndürsek ne olur? وَلَوْ رُدُّوا. Velev ki şayet biz onları döndürsek dünyaya. Hani ateşin başına geldi bütün kafirler, Yahudiler, buna destek olan Amerika, Avrupa hepsi yani İslam düşmanları getirildiler ateşin başına ve o dilekleri gerçek oldu.
Velev ki diyor Allahu Teala olmayacak da şayet biz onlara geri dönüş fırsatı versek, dünyaya tekrar döndürsek ne olurmuş aziz müminler? Ne olacaklardı? Mümin olacaklardı değil mi? Onu istiyorlardı. Bir dünyaya bir daha dönsek de mümin olsak, müminlerden olsak, doya doya Kur'an'ı bağrımıza bassak, seccademizle dolaşsak, tesettürlü olsak, sakallı olsak, Resulullah'ın izinden yürüsek, edepsizlik, ahlaksızlık, içki, kumar ne varsa hepsine sırt dönsek derler. Ama diyor bir döndürülse dünyaya, لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Allahu Teala bakınız bizzat kendisi kuruyor bu cümleyi. Onlar yalan söylüyor. Çünkü diyor dünyaya yeniden gelseler yine ne yapacaklarmış aziz müminler? Yapmayın denilenleri yapacaklarmış. لَعَادُوا لِمَا نُهُوا. Kendilerine nehyedilenleri yapacaklarmış. Yani dünyaya tekrar dönseler yine ahlaksızlık yapacaklar. Yine namazsız olacaklar. Yine kitapsız olacaklar. Yine İslam'a ve Müslümanlara savaş açacaklarmış. Ateşin başından döndürülseler. Şimdi hepimiz neyi biliyoruz aziz müminler? Yani neyi duyuyoruz? Kafiri de Müslümanı da hepimizin duyduğu bir şey var değil mi? Cennet var, duyuyoruz. Cehennem var, duyuyoruz. Peki görenimiz var mı? Hayır. Ama Allahu Teala buyuruyor ki görseler bunlar ateşin başında dursalar, cehennemi bizzat görseler, o ateşin hel min mezid dediğini duysalar, ver şunları ya Rabbi, hele bir ver de senin intikamını alıvereyim ben bunlardan dediğini duysalar ateşin, aynel yakin, hakkel yakin ile ateşi bizzat diyor hissetseler, yaşasalar ama döndürülseler diyor yine değişen bir şey olmayacak. Onun için mucize mi aziz müminler? Yani ikna etmek için insanları cehennemden daha büyük delil olabilir mi? Allahü Teala'nın var dediğini bizzat görüyorlar, bizzat yanacaklar ama dünyaya dönünce yine aynı kötü hayatı yine yaşayacaklar diyor Allahü Teala. Yalancıdır diyor Rabbimiz. Lekâzibûn. Onlar yalancıdırlar. Demek ki aziz müminler, yalan söylemenin, ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam imanla yalan bir arada olmaz. Müslüman yalan söylemez. O hakikatını hadisten öğreniyoruz biz. İşte yalancılığın sonucu. Bugün yalanın grupları var değil mi? Pembesi var, beyazı var, yeşili var, kırmızısı var. Yalan işte böyle. Dallanmış, budaklanmış, allanmış, pullanmış, gelmiş, hayatımıza girmiş. Ve normal, sıradan bir şey. Peynir ekmek gibi revaçta. Hepimiz böyle, herkes yalanın birisi, o bitiyor, bir başkası başlıyor.
İşte Rabbimiz bu tür bir yaklaşımın sonucunun hayır olmadığını hem dünyadan hem de ahiretten bize haber veriyor Rabbimiz. Yüce Allah bizleri samimi olanlardan eylesin, doğru olanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri kıyamet günü o yaşanacak pişmanlıktan muhafaza eylesin. Rabbimiz bizleri hak ve hakikate sıkı sıkı sarılanlardan eylesin. Yaşamaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.